Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. La conjugaison des 100 verbes les plus utilisés en français, Fransızcada En Sık Kullanılan 100 Fiilin Çekimleri serimizin sonuna geldik. 100. videodayız. Mourir yani ölmek fiilini çalışıyoruz. Şimdi daha önce bir videoda Fransızcada en çok kullanılan 100 fiilin listesini yapmıştık. Fiillerin aldığı prepozisyonlara, fiillerin çalışma mantığına bakmıştık. Şimdi bu biten serimizle birlikte o videoda yaptığımız listedeki fiillerin tek tek en çok kullandığımız, karşımıza en çok çıkacak zamanlarda çekimlerini çalışmış olduk. Bu seri temel bir kaynak niteliğinde, zira fiil çekimi nasıl yapılır, zamanlar nasıl oluşturulur, zamanların oluşturulması mantığı nasıldır, telaffuzlar nasıldır diye genel bir çalışma yapmış olduk. Fiillerimizi her videoda présent, passé composé, imparfait, plus que parfait, futur simple, impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent da çektik. Zaten bu zamanları ve kipleri farklı videolarda detaylı bir şekilde çalıştık. İsteyenler o videoları da izleyerek çalışabilirler. Zamanların ve kiplerin Türkçe karşılıklarını şimdi size tekrar bir göstereceğim. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes, fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Conjugaison fiil çekimi demek, isim hali. Zaten başında artikel var, article défini la var. Conjuguer fiil çekmek demek. Hatta onu da şuraya ekleyelim. Şöyle. Conjuguer fiil çekimi, fiil çekmek. Pek tabii farklı birkaç anlama da geliyor. Fiil çekmek anlamından ayrı olarak bitiştirmek, şöyle yazalım. Birleştirmek anlamlarını da verir. Birleştirmek. Bizim için önemli olan fiil çekmek anlamı burada. Sonra prononciation, telaffuz, söyleyiş demek. Onun da fiil halini yazalım. Onu şuraya yazalım. Prononcer, telaffuz etmek demek. Telaffuz etmek diye yazalım. Şimdi serimizin son videosu, 100. videosunda mourir yani ölmek fiilini çalışıyoruz diye zaten söylemiştim. Fiili présent'da çekiyoruz. Présent, présent de l'indicatif diye de karşınıza çıkar.
Türkçe'ye şimdiki zaman ve geniş zamanı veren zaman. Fransızca'da şimdiki zaman, geniş zaman diye ayrı iki zaman yok. Présent var. Présent de l'indicatif. Türkçe'de şimdiki zaman, geniş zaman ayrı, İngilizce'de ayrı. Passé composé değil geçmiş zaman. L'imparfait geçmişte süren zaman. Bunu da şimdiki zamanın hikayesi diye görebilirsiniz. Şimdiki zamanın hikayesi. Ben sınıflarımda hep geçmişte süren zaman diye anlatıyorum. Geçmişte bir noktada başlayan, devam eden ve geçmişte biten olayları anlattığımız zaman. Plus que parfait, mişli geçmiş zaman. Futur simple, gelecek zaman. Bunu da basit, düz gelecek zaman gibi görebilirsiniz. Hatta ekleyelim. Basit, düz, gelecek zaman diye. Sonra kipler geliyor. L'impératif présent, emir kipi. Subjonctif présent, istek dilek kipi. Conditionnel présent, koşul şart kipi. Kipler zaman değil ama video serisinde ben présent çekimlerine yer verdim. Yani kiplerin zamanlara göre çekimleri olabilir. Bu kiplerin geçmiş zaman çekimleri de var. Son olarak zamanları, kipleri farklı videolarda detaylı bir şekilde anlattım. Pek çok örnek cümle, cümle tercümesiyle iyice pekiştirdim. İsteyenler onları da izleyerek çalışabilirler. Haydi devam edelim. Serimizin 100. yani son videosunda mourir yani ölmek fiilini çalışıyoruz. Aynı Türkçe'de olduğu gibi kullanabiliriz. Mesela ben açlıktan ölüyorum derken açlıktan ölüyorum. Ya da ben susuzluktan ölüyorum derken bu fiili kullanabiliriz. Hatta onu da yazalım. Ben susuzluktan ölüyorum diye. Hemen Fransızcalarını da yazalım. Ek bir bilgi olsun. Mesela ben açlıktan ölüyorum. Je meurs. Bakın burada. De faim. Ya da ben susuzluktan ölüyorum. Je meurs de soif. Öyle düşünün. Şimdi présent çekimine bakalım. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem geniş zamanı veriyor. Je meurs zaten örnek cümlelerde geçti burada. Tu meurs, il meurt, elle meurt, nous mourons, vous mourrez, il meurt, elle meurt diye okuyoruz. Dikkat ettiyseniz fiilin çekimi nous ve vous şahıs zamirlerinde değişti. Yani fiilin gidişatı değişti. Je meurs dediğimiz zaman Türkçe'ye ben ölüyorum ya da geniş zaman gibi düşünürsek ölürüm karşılıklarını veriyor.
Burada passé composé var, yani dili geçmiş zaman. Je suis mort, tu es mort, il est mort, elle est morte. Bakın mort diye okuduk. Niye? Akor yaptık ve sonuna bir ö ekledik. Nous sommes morts, vous êtes morts, ils sont morts, elles sont mortes. Bakın yine ö var. Birazcık basmamız gerekti. Je suis mort dersek ben öldüm karşılığını verir. Bir cümlede ben öldüm diye bir ifade kullanılır mı? Aynı burada olduğu gibi belki bir cümlede kullanılır ve karşınıza çıkabilir. O yüzden dil öğrenirken bunu da öğrenmemiz gerekiyor. Aynı Türkçe'de olduğu gibi. Burada l'imparfait var. Yani geçmişte süren olayları anlattığımız zaman. Şimdiki zamanın hikayesi diye de karşınıza çıkabilir demiştim. Je mourrais, tu mourais, il mourait, elle mourait, nous mourions, vous mouriez, ils mouraient, elles mouraient diye okuyalım. Türkçe'ye ben ölüyordum ya da geçmişteki tekrar gösterecek bir cümle varsa ben ölürdüm karşılıklarını veriyor. Burada plus que parfait var, yani mişli geçmiş zaman. J'étais mort, tu étais mort, il était mort, elle était morte. Bakın elle şahıs zamiri için yine akor yaptık. Neden? Fiili être fiilinin imparfait çekimiyle oluşturduk. Burada da être'in présent'ini kullanmıştık. Nous étions morts, vous étiez morts, ils étaient morts, elles étaient mortes. Burada da ö var. Elles étaient mortes diye düşünebilirsiniz. J'étais mort dersek ben ölmüştüm karşılığını verir. Ben açlıktan ölmüştüm gibi düşünelim. Burada neyi ekleyebiliriz? Şimdi bakın fiilin passé composé'sini oluştururken être'den yardım aldık. Hemen şuraya yazalım. Être fiilinden yardım aldık ama présent çekiminden. Sonra fiilin participe passé'sini ekleyip yazdık. Le participe passé fiilin geçmiş zaman hali gibi düşünebiliriz. Plus que parfait'i oluştururken de yine être'den yardım aldık pek tabii. Être olmak demek. Bu sefer imparfait çekimini kullandık. Imparfait ve fiilin yanına getirip hemen participe passé'yi ekledik. Le participe passé. Kullandığımız être fiili burada le verbe auxiliaire, yani yardımcı fiil. Şuraya yazalım. Le verbe auxiliaire.
Mourir fiilini être yardımıyla çektiğimiz için akor yapmamız gerekti. Hadi ona da birazcık bakalım, sonra devam ederiz. Elle şahıs zamiri için bir tane ö getirdik. Nous çoğul olduğu için çoğul eki s'yi getirdik. Aynen burada da var. Sonra vous'yu çoğul düşünelim. Siz diye yine s var. Il pluriel onlar yine s var. Elle pluriel hem ö hem s var. Hem kadın hem çoğul diye düşünelim. Şimdi devam edelim. Geldik fiilimizin futur simple çekimine. Futur simple basit, düz, gelecek zaman. Je mourrai, tu mourras, il mourra, elle mourra, nous mourrons, vous mourrez, ils mourront, elles mourront diye okuyalım. Je mourrai ben, öleceğim karşılığını Türkçe'ye verir. Burada impératif présent var. Emir kipinin présent çekimi. Birine öl diye bir cümle söyler miyiz? Söyleriz. Farklı bir yerde karşımıza çıkabilir. Edebi bir metinde karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla her fiilin çekimlerini ezberlememiz, çalışmamız çok önemli. Meurs dersek birine öl demiş oluruz. Yani sen şahıs zamirinde, sen şahıs zamirine göre emir kipinde cümle oluşturmuş oluruz. Mourons dersek ölelim olur. Mourez dersek ölün olur. Yani siz şahıs zamirine göre çekmiş oluruz. Bakın bu nous şahıs zamirine göre çekimi. Bu da vous'ya göre. Bunu da tu'ya göre çekimi diye düşünebiliriz. Hemen yanında subjonctif présent var. Yani istek dilek kipinin présent çekimi. Que je meure, que tu meurs, qu'il meure, qu'elle meure, que nous mourions, que vous mouriez, qu'il meure, qu'elle meure diye okuyalım. Que je meure dediğimiz zaman Türkçe'ye ben öleyim karşılığını verir. Son olarak conditionnel présent var. Yani koşul şart kipinin présent çekimi. Fiilin conditionnel présent'a göre çekimi şöyle. Je mourrai, tu mourrais, il mourrait, elle mourrait, nous mourions, vous mouriez, ils mourraient, elles mourraient. Je mourrai dediğimiz zaman Türkçe'ye ben ölürüm karşılığını veriyor. Bakın conditionnel présent'ı oluşturmak aslında ne kadar kolay. Şimdi bunlar imparfait'nin çekim ekleri. Türkçe olarak ezberleyin, zira sınıflarımda öğrencilerime o şekilde ezberletiyorum. Ais, ais, ait.
Ions, iez, aient, aient. Bunlar imparfait'nin çekim ekleri. Şuraya yazalım. L'imparfait diye. Peki öncesinde bir kök var. Onu nereden buluyoruz? Şöyle düşünün. Aslına bakarsanız hemen burada. Bakın. Futur simple'den de kökü alıyoruz. Onu da şuraya çıkartalım. Şöyle. Le futur simple diye. Kökün sonuna imparfait'den bulduğumuz çekim eklerini eklediğimizde fiilin conditionnel présent'ını oluşturmuş oluyoruz. Bir tanesini yapalım mı şuradan? Je şahıs zamirine göre. Futur simple'den bulduğumuz kök hangisi? Bu. Bakın. Hemen sonuna imparfait çekim eki ais. Eklediğimiz zaman conditionnel présent'ı oluşturmuş oluyoruz. Zaten burada var, bakın burada yazmıştık. Gördüğünüz gibi çok kolay. Aslında dilin bir matematiği ve bir mantığı var. Bir takım formüllerle, yani bir bulmaca çözer gibi daha önce gördüğümüz, öğrendiğimiz konulardan parçaları birleştirerek yeni konuları çözebiliriz, oluşturabiliriz. Aynı passé composé'yi, plus-que-parfait'yi öğrendiğimiz gibi zaten hepsini daha önce de söylemiştim. Farklı videolarda tek tek anlattım, gösterdim. Onları izleyerek çalışabilirsiniz. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Serimizin sonuna geldik. Serimizin son 100. videosunda mourir yani ölmek fiilini çalıştık. Fiilin çekimlerini, telaffuzlarını, Türkçe'ye verdiği karşılıkları incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Serimizin ismi La conjugaison des 100 verbes les plus utilisés en français. Fransızcada en çok, en sık kullanılan 100 fiilin çekimleri. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verirseniz sevinirim. Bildirimlerinizi açarsanız farklı serilerden, farklı konulardan gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.